Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çık bakayım yoldan. Çık. Seni yaramaz. Amca. Efendim herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Opel Astra H ile ilgili videolar çekiyorum genelde. Bilgilendirici videolar oluyor. Ağırlıklı olarak POV videolar oluyor. İşte araçla ilgili yaşadığım sıkıntılar, işte aracın iyi yönleri, kötü yönleri ve karşılaştırmalı videolar vesaire çekiyorum. Eğer dileyenler olursa takip ederseniz çok mutlu olurum. Videolarımı da beğenirseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bunu belirttikten sonra şöyle biraz yolculuğumuzdan bahsedeyim size. Şu an yine köye geldim süt almaya. <laughs> Eve doğru geçiyorum. Böyle biraz sohbet edelim sizle. Ben de özledim gerçekten video çekmeyi. Şu anda buraya hafif hafif kar yağıyor. Sinekleme diyorlar buna. <laughs> Çok ince ince kar. Böyle ön cama biraz üfletelim mi ya da camımızı mı aralayalım? Arabanın içinde de mont giymiyorum. Arabanın içine uygun sıcaklığa getirdim. Montumu çıkarttım daha rahat arabayı kullanmak için. Siz de öyle yapın. Montlu araba kullanmayın çünkü direksiyonu tutarken özellikle manevranızı engelleyebilir. Özellikle kalın da giyinirseniz güvenlik açısından sıkıntı olabilir. Bilginiz olsun. Şuradan emniyet kemeri sesi mi geliyor ya? Düzeldi galiba. Neyse ki buz yok diyorlar da rahat geldim. Bu amcayı sanki iki defa görüyorum ya. Tur mu atıyor köyde, ne yapıyor? O geçenlerde rastladığım bir şeyi anlatayım size. Daha doğrusu yaşadığım sıkıntıyı. Ben arabanın suyunu sürekli kontrol ederim. Belli periyotlarda ne olur ne olmaz diye hep bakarım. Alışkanlık oldu artık. Malum hararet göstergesi de olmadığı için gerçi ne kadar ekranda çıksa da bakmakta fayda var. Bazen sensör arızalı olabilir vesaire, göstermeyebilir. Tabi burada her ne kadar motor suyu sıcaklığını görsek de yine de seviye olarak çok aşağılara düştüğünde ekranda çıkıyor. Ben de tabi burada tablet kapatıyor ekranı ama bilgisayarı ama arkasına da bakıyorum yine ne olur ne olmaz diye. Buradan da zaten motor suyu sıcaklığını kontrol ediyorum. Şu an sanki biraz arttırdı galiba. Galiba video başlığı belli oldu. <laughs> Karlı sürüş. Oldu mu karlı sürüş? Olmadı. Çok basit oldu. Karda kaydık, karda kaldık, kara battık. <laughs> Böyle başlıklar koysak daha çok izleniyor nedense. Adam akıllı başlık koyunca videonun içeriğiyle ilgili izlenmiyor. O da ilginç. O da bir taktik tabii. Anam ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çık bakayım yoldan. Çık. Seni yaramaz. <laughs> Minicik de bir şey ya. Üşümedim ben.
Vallahi şaka maka kar yağıyor. <laughs> Vallahi ben geliyorken böyle değildi. Neyse, o da sizin şansınıza. Ne yapsak, bir yaramazlık mı yapsak azıcık? Ne yapsak? Sütü de eve götürmem lazım ama. Şu yoldan sapalım mı azıcık? Şöyle gidelim mi? <laughs> Dur bakayım. Azıcık şöyle gidelim ya, belki güzel kara denk geliriz. Aha, benzin ışığı yandı. Eyvah. Zaten arkadaşlar, oo, bunun üstüne kar var. Zaten gaz da bitti. Şu anda benzinde gidiyorum. Ama yok, bir dakika. Şu anda gazda hala ışığı yanıyor. Ama yoldayken benzine geçmişti. Gaz bitmişti. Muhtemelen biraz gaza bassam herhalde. Biraz okşasak gaz pedalını muhtemelen yine benzine geçecek. Çok güzel ya. Kar bekliyorduk gerçi ama salı günü bekliyorduk. Yani bugün beklemiyorduk. Muhtemelen aşağılara yağmıyor ama. Tahminim öyle. Ha, şeyden bahsediyordum size. Yaşadığım sıkıntıdan bahsediyordum. Ne sıkıntısı yaşadım? Dediğim gibi suyunu hep kontrol ediyorum demiştim ya. Yine suyuna baktım. Su kabının altındaki boru var ya. Belli bir seviye var zaten orada. O seviyenin altına inmiş. Borunun üstüne kadar inmiş yani. Tam sıfırlanmamış. Dedim bu nedir? <laughs> Arabanın altına baktım. Altında da biraz ıslaklık var arabanın altında. Damlaya damlaya göl olmuş meğersem. Neyse. Tabii hemen gittik. Nedir ne değildir falan. Baktırdık. En son nerede çıktı sorun? Su pompasında. Yani devirdaim pompası var ya. Suyu motor içerisinde devirdaim yapan pompa. Pompa arızalanmış. Daha doğrusu bir yerinden çatlak oluşmuş artık zamanla. Oradan kaçırmış. Neyse, devirdaim pompasını yaptık. O çatlağı gördük yani gözümüzde. Çünkü ıslaklık vardı orada. Şıp şıp damlıyordu altından. Sonra tekrar kontrol ettim ben suyunu. Ya yine su kaçırıyor. Ama daha az miktarda. Yani o borunun altına kadar inmişti ya. Bu sefer daha az miktarda kaçırıyor. Yani su seviyesini çizgisine kadar koymuştum. Daha doğrusu onun üstüne kadar koymuştum. Su seviyesi çizgisinin altına kadar inmişti. Motor soğukken baktığımda. Demek ki var bir sıkıntı dedim. Tekrar gittik ustamıza. Neşet Usta sağ olsun yardımcı oldu. Orada tam o ne borusu ben de bilmiyorum. Çünkü motor ustası değilim. Bazen soruyorsunuz böyle sorular da. <laughs> Diyorum ki motor ustası değilim, hani cevaplayamıyorum size. Bazen ustama sorup size dönüş yapıyorum. O boruları çekerim size. Bilenler varsa yazarlar. İki tane boru. O hortumları, boruları daha doğrusu kelepçelerini sıktık. Onları sıkınca düzeldi. Onların da fotoğrafını çeker eklerim size.
Gidiyoruz ama herhalde kara saplanıp kalmayız. Neyse, başlığı kara saplanıp kaldık yaparız. Velhasıl o boruları da sıktıktan sonra sorunumuzu çözmüş olduk. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Düzenli olarak kontrol ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Suyu koyduğumuz gibi duruyor şu anda araçta. Ne yapıyorsunuz acaba? Şöyle geçeyim ben de o zaman. Şöyle kolla korna çalma olayına şey yaptınız mı böyle pıt diye? <laughs> Elimiz boştu ama kolla <laughs> şöyle bakın. Gördünüz mü? <laughs> Bak. <laughs> Neyse, eğlendik biraz, devam. Evet, şuradan bir yerden dönelim. Arabanın içerisi de gerçi çok sıcak değil ama herhalde ekşimez süt ya. Şu yukarılardan bir yerden döneriz. Ama güzel, şöyle karlı bir sürüş yapmayalı bayağı olmuştu. Geçenlerde böyle oldu. Süt aldığım aynı köye gidiyorum hanımı okuldan almaya. Evden çıkarken hiçbir şey yok yollarda. Normal bir rampa var bizim evin yanında. Daha önce rampa testi yapmıştım orada, bilenler bilir. Oradan çıkıyorum normal, yani asfalt yol. Yani hiç üzerinde kar yok falan. Çıktım, hanımı okuldan aldım. Dönerken kar başladı. Eve dönemedim. <laughs> O kadar düşünün. Yani 15 dakikalık yol. Dönüşte eve dönemedim. O kadar kapattı yollar. Yani bir anda böyle yol şartları değişti yani. Şöyle uygun bir yer bulalım. Viraj olmayan, böyle güvenliğimizi de düşünerek şöyle herkesin görebileceği bir yerden dönelim. Çok güzel ya. Buralarda hala kar var. Bizim aşağıda evin olduğu yerlerde kar kalkmıştı yani her yerden. Artık tamamen erimişti yani. Evet, duydunuz zilin sesini. Size kadar geldi mi bilmiyorum. <laughs> Gelmiştir. Diyor ki benzin al. Benzin alamıyorsan gaz al diyor. Şuradan dönelim o zaman. Şu arkadaki yerde kullanarak şöyle tekrar sağımıza solumuza. Sağımıza solumuza baktım. Sola derken sağa dedim. Sağa derken sağa bakarken sol dedim. <laughs> O da ilginç oldu. Şöyle salalım bakalım. Temizleyelim camımızı. Umarım sizler de iyisinizdir. Keyifler iyidir. Keyifler yerindedir. Arkadan gelen ses, tıkırtılar size kadar geliyor mu bilmiyorum. Bu tıkırtıyı hala çözümünü bulamadım ya. Herhalde o malzemelerden kaynaklı bir şey. O malzemeleri çıkartıp eve çıkartıp bırakmak lazım. Onlardan mı geliyor? Onlardan mı? Başka bir yerden mi geliyor diye bakmak lazım. Teyze o. Evet.
Çok güzel ya. Şöyle karlı havada gitmek. Bu aralar arkadaşlar A4 Quattro'lara taktım kafayı. Alacağımızdan değil de işte. <laughs> Bir gün inşallah nasip olur. Size de daha iyileri nasip olur. Tabii buna da şükür. Arabamı da, kendi arabamı da çok seviyorum ama tabii insan istiyor ki daha iyisi olsun her zaman. Herkes öyle ister. Ama şükrünü de bileceksin her zaman. Valla Quattro'lar çok hoşuma gidiyor. Hem yol tutuşu çok iyi diyorlar. Hem performansı zaten iyi. Normal sanırım 2.0 Quattro'lar var. Onların da düz 2.0'ları, yani sadece arkadan itişmi, önden çekişmi bilmiyorum. 150 beygir galiba. Onların 0-100'ü mesela 9.5 saniye gibi bir şey. Bu Quattro'lar da 177 beygir yanılmıyorsam 2.0 Quattro'lar. Onların 0-100'ü de 7.9 saniye galiba. 8 saniye gibi bir şey. Bayağı iyi bir değer. Fiyatlara gelecek olursak da <laughs> tabii hiç hep yani bayağı yani alamayacağımız fiyatlar gerçekten. Ya bu arabanın üstüne 2-3 araba daha koymam lazım yani onu alabilmek için düşünün. Öyle bir durumda şu anda fiyatlar. Yani 2013 model, 14 model A4 Quattro'lar. Onlar da kilometre aralığı da yaklaşık 190 bin ile 260-250 bin arası değişiyor. Fiyatları da 450-550 arası değişiyor. Temizliğine göre tabii temiz olanlar daha iyi vesaire. Mesela direksiyonlarında çok farklı şey var mesela. 3 kollu direksiyon var, 4 kollu direksiyon var. Değişik değişik, farklı farklı. Valla diyeceksiniz ki <laughs> Opel Astra H kullanıyorsun. Başka arabadan bahsediyorsun, haklısınız. Hemen konuyu değiştirelim. Şu virajı böyle bir dönelim. Kim arıyor? Derya arıyor, onu bir meşgule atalım. Hanım aradı, herhalde merak etti. Şurada bir videoyu kontrol edeyim, sonra tekrar devam ederiz. Evet, telefon görüşmemizi yaptık. Şimdi yola devam ediyoruz. Tam da konuyu değiştirecektik zaten. Konu otomatik değişmiş oldu. <laughs> Telefon gelince. Şu gaza alsam acaba şöyle bir daha bassam. Acaba tüpün dibini sıyırabilir miyim? Gazın şöyle tankının şöyle dibine ekmek banalım. Hazır aşağı iniyorken. Bitti, bitecek bari tam bitsin dibine kadar. Geçenlerde aklıma ne geldi arkadaşlar? Babamda Astra J sedan var. Daha önce bahsetmiştim, bilenler bilir. Acaba ona mı geçsem? <laughs> Ona geçsem değil derken satın almak anlamında söylemedim. Yani video içerik bakımından ona mı geçsem diye sizden fikir almak istiyorum. Merak ettikleriniz varsa yazın aşağıya.
Başlayalım onunla incelemeye. Zaten bildiğim araç yaklaşık yani totalde babamın 2-3 tane Astra J'si oldu ama totalde ne kadar kullanmışımdır ben onu? Yaklaşık 2000 oradan 3000 yani 4000 kilometre falan tecrübem var o araçla. Yani o yüzden size birçok bilgi verebilirim her şey hakkında. Motorları zaten aynı motor biliyorsunuz. Ama performansları bir miktar değişiyor. Performansları, yol tutuşu, konforu bir miktar değişiyor. İsterseniz başka bir videoda da aradaki farklardan bahsederiz. Astra J ile H arasındaki farklara. İkisini de kullanmış biri olarak, yani uzun süre kullanmış biri olarak size bilgi verebilirim bu konuda. Merak ettikleriniz varsa aşağıya şimdiden yazabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabıma hala erişemiyorum. Maalesef ki bu Google doğrulama yüzünden erişemez oldum. Google doğrulama kullanıyordum Instagram hesabımda. Telefonu formatlayınca, daha doğrusu tamire verince Google doğrulamanın da yedeğini almamıştım. Google Authenticator diye bir uygulama var. Onun da yedeğini almayınca kodların maalesef tekrar geri alamadık o kodları. Kodları alamayınca da Instagram hesabımıza giriş yapamadık. Oynaya oynaya gelin çocuklar el ele. Çocuk şarkısı söyleye söyleye artık <laughs> bulaşıyor bize. Arada bir geliyor böyle değişik haller. Ama şurada frene basma da rahat rahat gidelim ya. 30. Burada 30'muş. Okul yok, bir şey yok. Biz şu an 50 ile gidiyoruz. Yani şurada radar oluyor şu kamyonların olduğu yerde. Buradan bir geliyorsun hop 50 ile geliyorken bile 30'dan 30'da <laughs> gitmen gereken yerde ceza yiyorsun gibi bir şey oluyor yani. 50 ile gidip ceza yiyorsun. Bir kere ben 61'de yemiştim şehir içinde. Plakayı yazmıştık, Trabzon'un plakasını. Ceza yediğim araç da şeydi, Connect'ti. Connect'lerde biliyorsunuz onlar kamyonet geçtiği için hız sınırları daha farklı oluyor normal araçlara göre. Abi camı berbat ettin ya. Hiç temizlemesek daha iyiydi herhalde. Bırak kalsın, bırak ya. Dur kapatayım onu da. Kapatınca illa bir yine göstereceksin kendini değil mi? Şöyle şuradan alalım. Şuradan şöyle yapalım. Şuradan geçelim. Kasislerden kaçmaya çalışıyorum. Malum Türkiye'nin her yeri kasis.
Buralara kar yağmıyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Vardı ya bir <laughs> video. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Adam ne anlatacak? Gerek yok ki. Ben de mesela anlatıp duruyorum. Aslında anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. <laughs> Allah'ım ya. Şöyle alır mıyız burayı? Aldık virajı. Bastık gaza. Çektik dörde. Şöyle yapınca herhalde şöyle 5 beygir mi geliyordu? 3 beygir mi geliyordu? Kaç geliyordu? Böyle bir şeyler geliyordu ama. <laughs> Şöyle vites atıp böyle da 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 dan da dan diye. Hiç Tofaş Şahin kullanamadım ya. Bir gün kullanmak isterim ama. Bakın Toros kullandım. Renault 12 kullandım. Lada kullandım. Ama hiç Toros şey kullanmadım. Şahin veya Doğan kullanmadım. İstiyorum ama kullanmayı. Yani böyle hastası olanlar çok ya. Merak ediyorum nasıl bir araç diye. Ne? Allah, şurada kaydık. İlginç. Fark edebildiniz mi arkadaşlar? Hafif bir kaydık. İlginç. Bu arada kaydık demişken konudan konuya atlıyorum ama zaten videonun amacı da bu, sohbet. Şöyle oldu. Bu kullandığım lastikler Riken marka. Şöyle biraz dikkatli gideyim, vitesi atayım, vitese gideyim, frenle gitmeyeyim. Kullandığım lastikler Riken marka ve Riken değil bunlar. Yazdıklarım Riken marka. Kışlıklarım neydi? Bunlar da çok değişik bir marka ya. Bunlar yerli marka ama şu an adını hatırlayamayacağım. Bir kere de şurada kaymıştım bakın. Daha önce. Şöyle dönerken şurayı. Şöyle bir seri dönüyordum burayı. Yani seri derken şu anda 40'la falan döndüm. 50 ile falan dönüyordum burayı. Burada da kaymıştım bir kere. Korkmuştum da yani. Normalde hiç kaymayacağınız yer. Yani yol aynı bu şöyleydi. Şöyle göründüğü gibiydi. Hafif ıslaktı belki. Bilmiyorum. Ama kışlıklarım performansını beğenmiyorum. Şöyle aşağı döneceğim. Arkamıza bakalım. Kimse yok. Sal. Dal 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 dal. Onların da markasını öğreneyim de bakayım da tekrar. Ya aklımdaydı ama dediğim gibi şu anda unuttum. Aklımdan çıktı. Yazarım size. Yani tavsiye etmiyorum. Şu an kullandığım lastikleri asla tavsiye etmiyorum. Ama kuru zeminde çok güzel. Yani hiç bana mısın demiyor. Abla seni geç gördüm biraz, kusura bakma. Yol verirdim sana ama.
Ama kuru zeminde dediğim gibi Riken de iyi, bu kışlıklar da iyi. Ama ıslak zeminde yani yok. Bir de bu kullandığım kışlıklar şey değil, şuradan bir araba uçmuştu tam karşımıza. Hatta haberlere falan da çıktı. O çok kar yağdığı bir zaman. Çok da olmadı aslında. Bir 15 gün olmamıştır herhalde. Adam oradan aşağı inmeye cesaret etti. Ben edemezdim şahsen. Yani zincir bile olsa belki de cesaret edemezdim yani, öyle düşünün. Adam oradan zincirsiz inmeye çalıştı. Abi sen çok yanaştın bana ya. Adam oradan aşağı uçtu. Allah'tan pek bir şey olmadı ama herhalde kolu falan mı kırılmıştı? Öyle bir şey olmuştu galiba. Bir şey olmadı demişken yani hiç de bir şey olmadı değil. Adam sonuçta aşağı uçtu yani oradan. Apartman boşluğuna düştü. Yani apartmanla duvar arasında kalan boşluğa düştü. O gösterdiğim yerde yaklaşık apartmanın 3. katı falan herhalde. Kot farkından dolayı. Şu şey atalım da araba bir rahatlasın değil mi? Buralara hiç kar yağmıyor. Güya yağacaktı. Bu gece başlayabilir ama saat 2'den sonra falan. Meteoroloji öyle gösteriyor. 2'den sonra belki yağabilir diyor. Sen bekle. Bye. Bye. Evet. Bazen yol bizim hakkımız da olsa yol veriyoruz arkada araba olmayınca. Böyle de düşünceli bir insanız yani. Ya da olmaya çalışıyoruz diyelim. Ama bazı şoför arkadaşlarımız da yani geçiş üstünlüğü var ya mesela. Diyelim ki kavşaktan dönüyor adam. Adam kavşağa direkt dalıyor mesela. Kavşaktan dönen adamı beklemesi lazım önce. Ya da böyle yol ver tabelası var. Yol ver tabelasının olduğu yerde adam direkt dalıyor yola mesela. Hiç bakmıyor. Ya da yol vermemesi gereken yerde, yani yol ver diyelim şu sağdan gelen yol. Abi devam et. Adam yol vermemesi gereken yerde duruyor. Yani geçiş üstünlüğü onda olmasına rağmen adam yol veriyor, duruyor. Arkasından da hızlı geliyorsanız veya yakın gidiyorsanız, takip mesafesini umursamıyorsanız adama çarpabiliyorsunuz bazen yani. Olabiliyor öyle kazalar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şöyle sağa dönüş serbest. Şöyle salalım. Çakallık yapalım.
Şöyle tekrar buraya. Amca! Çekilir misin? Ne kadar da kibarım değil mi? Sövecek gibi başlayıp lafa <laughs> nezaket kurallarına uymak. <laughs> Birisi beni mi aradı? Yok. Eyvallah bro. Kılı kılına geçtim. Evet sayın arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır videoyu izlerken. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, içeriklerimi de beğeniyorsanız, haberdar olmayı istiyorsanız abone olup zile basmayı lütfen unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.